Selamlar arkadaşlar. Ben Koray Gündoğdu. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çiftliğimizdeki ve ailemizdeki ekipmanları tanıtacağız. 650 dekarlık dönümlük arazide hangi ekipmanları kullanıyoruz göreceğiz. Evet arkadaşlar, öncelikle pulluktan başlamayı tercih ettim. Burada 5'li yaylı 9'lu kula yapımı, yani boya yapımı bir pulluğumuz var. Şu an 28 ara kullanıyoruz. Yani 32 ara bize çok sert geliyor arazide. Arazinin ne kadar ince olabildiği kadar da inceltmesi sürüyor. Bu böyle, yani alkan yapımı bizim kulanın. Bu da eski ama çok hoşumuza giden, kullanışlı olan bir pulluğumuz var. Alpler 5'li 8'li. Bu 30 ara. Bunu daha ince, daha yumuşak yerlerde kullanıyoruz. Modeli kaç model acaba, hani kaç yılında yapılmış bakalım. 2006 model, yani 2006 yılında yapılmış. 15 senelik bir pulluk. Bunu daha yumuşak yerlerde 55 beygirlik traktörde kullanıyoruz. Çok kullanışlı. Bu da 165'lik tamburumuz var. Yani çaya biçme deniliyor. Bizim burada tambur deniliyor. Sürmak marka. Bunu 3 sene önce aldık. Yonca biçmede, yeşil paket yapımında. Çok kullanışlı oluyor. Genelde bizim buranın geneli tambur kullanıyor. Şak şak araziler taşlı olduğu için o şak şak denen, yani fi biçme makinesi çabuk arıza yapıyormuş. Çabuk arıza yapıyormuş araziye göre. Biz de araştırdık, kullananlara sorduk. Bu tamburdan memnun kaldıklarını söylediler. Ve biz de tambur tercih ettik. Bu dışarıdaki brandayla bu sacı kendimiz yaptık. Traktöre taş atıyordu. Yani bize zarar vermesin diye. Brandayı çevirdik. Bu sefer döndükçe brandayı çarpılıyor taşlar. Bunu değiştireceğiz, yani tam değil. Şu üsttekinden birkaç yapım tekrar yapacağız. Şu çevirince yanlamasına altından tekrar taş atıyor ve bize tekrar geliyor. Traktöre zarar vermemesinden ayrı, yani bizim bir yanımıza zarar gelecek. O yüzden düzenleyeceğiz. Bu da 2,5 metrelik kövme kepçemiz. Hayvan gübresi köyüyoruz bununla. Genelde pek kullanmıyoruz ön kepçeli yükleyici olduğumuzdan, yol açmada olsun veya arazide gübre dağıtımında olsun römorkla çektiğimizde. Kövme kepçesi şu an piyasası kaç para bilmiyorum ama yani ilk almışız bunu 8 yıl önce. Çok kullanışlı. Bizim bu yapımı yine kula yapımı. Çift taraflı. Bu da burada 2,5 2,80 bir silindirimiz var. Bunu bayağı 3,5 veya 4 yıl oldu aldık. İyi ki de almışız diyoruz. Yani sürgü çekmeye gerek kalmıyor. Mübzelle ekim yapıyoruz. Arkasından bunu çekiyoruz. 55'lik traktörle ve çok kullanışlı.
Mısır yeri olsun veya normal arpa buğday yeri olsun. Çok güzel oluyor. Mesela ekin arpa buğdayı çekemediniz. Hani ektiniz, bunu çekemediniz. Bu sefer ekin hani büyüdü biraz, bitti. Bir karış veya dört parmak oldu. Arazi çok taşlı veya domuzlar bozdu. Bunun üzerinden geçiyoruz. Ekine hiçbir zarar olmuyor. Yani biraz şey yapıyor, yatıyor ama 3-4 güne topluyor tekrar ekinler. Çok güzel oluyor. Burada beşli kırk ayak denilen tırmığımız var. Özender marka. Bu da bir 4 yıllık falan. Dışarıda duruyor, kapalı yer almadığı için biraz küflenme yapmış. Birkaç bakılacak yer var. Yani dişlerinde, tişlerinde değişiklik yapılacak. Kırılmış, yağlama yapılacak. Bir aya falan kullanmaya başlarız bunu. Nisan 25 gibi. Burada ot biçme makinemiz var. Yani ot sılajı yapma makinemiz var. Bunu bayağı 12 senelik falan, bakalım yazıyorsa görünmüyor ama yani görünmüyor. Bir 12-13 sene falan, 2008 veya 2009'da imal olmuş bir makine şu an. Bunu pek kullanmıyoruz. Çünkü artık ot sılajı yapmıyoruz. Yani o yeşil paket yapıyoruz. Duruyor burada. İlerleyen zamanlarda kullanacağız belki. O yüzden satma gereği duymadık. Dursun yerine dedik ve kullanıyoruz bunu. Burada dokuzlu kazayağımız, bazı yerlerde çizel geliyorlar veya çizel diyorlar. Bu uşak yapımı. Boya vardı. Yani çok çabuk eskidi, küf attı. Ben kendim bunu düz yeşile boyadım. Yani bir geçen sene falan boyadım. Şu yayla atıyordu. Pul yaptık üzerine. Bunlar yeni değişti sezona hazırlık amaçlı. Bunun meydanesi var arkada. 2,5 falan, 2,5 veya 2,30 metre santimlik metrelik bir meydane var. Burada o da bakım için sökmüştük. Zor oluyordu bunu değiştirmede bakımda. Bu şöyle kaldırabilirsem kaldırayım, göstereyim size. Bu şekilde kaldırıyoruz. Yani bağlıyoruz arkasına. 3-4 delik var. Civata takım, yani pim takım yerinde. İstersen çok aşağı indirebiliyorsun. İstersen çok yukarı çekebiliyorsun veya ortada bırakabiliyorsun. Bu şekilde bunlardan. Şimdi sizlerle 55'lik Universal ve traktöre geçelim. Diğer makineler diğer tarafta. Onlara birazdan gireceğiz. Bunlar bu dekanı gösterelim. Universal 533'lük 55 beygirlik bir traktörümüz var burada. Bunda ön yükleyiciyi kullanıyoruz. Yani ön kepçeyi.
Ağırlığı takma gereği duymuyoruz. Zaten her hafta ön yükleyiciyi taktığımız için ağırlığa zarar oluyor. Buna 2007 model bu. Bayağı 10 sene oldu aldığımız. Çok kullanışlı bir traktör. Yani durkak durkak yapıyoruz ama hiç hala da arıza yapmadı. Çok güzel. Tekerler bu yıl değişti. Sıfır aldık. Bu şekilde bu yıl yazın önleri değiştireceğiz. Egzozu yan almamızın sebebi ön kepçe, yani ön yükleyici kakınca yan kollar, yani buna olan kollar, pistona bağlı olan kollar egzoza çarpıyordu. Yamuluyordu. Biz de egzozu yan aldık. Sandığı yan aldık. Sandık arkada duruyordu. Otogol kalktım, pulluk veya otogolluk bir şey taktık mı? Bu sefer sandığa vuruyordu. Yamuldu, yeni aldık onu. O da 75, 75'lik 75 75 Tümosan var. 2013 model. Şu an 2300 saatte falan. Bundan yaylı pulluk kullanıyoruz. Mısır ekimi havalı mibzelle veya arpa buğday ekimi yapıyoruz bununla. Yandaki kapılardaki koca bıçak damyası çok öncedendi. Yani kendimiz yaptırdık. Kendi zevkime. Şu an içi kötü çünkü akşama yağmur yağdı bugün ve çamur oldu. İçini göstereyim şöyle. Çok konforlu değil ama çok seviyoruz kullanmayı. Yani çok kullanışlı. Klima var. Teybi kendimiz taktık. Şu telefon tutucu. Şu şekilde. Levyesi. Biliyordu gerçi herkes de. Ben göstereyim. 1, 1, 2, 3, 4 ileri geri takviye sürüngen. Arkada da piston hidrolik kollar bulunmakta. Bu aslında bu taraf yani biraz daha üstteydi. Şu dönerli lamba ne deniyor sonra. Biraz daha üstteydi, kablonun çıkış yerini görüyorsunuzdur belki üstte. Oradaydı. Bu sefer hani ağaçların yanından falan geçerken üstünden kabinin dallar yukarıda çarpıyor, kırıldı. Biz de aşağıya aldık aynı şekilde onu. 750 DV çift hidrolik çıkışı. Şu şekilde ben uzaktan göstereyim size. Aynaları değiştireceğim. Yani uzun kollu, biraz daha kolunu uzatacağım. Çok kısa kalıyor. Ve sağa sola net göremiyorum. Sezon başlamadan önce aynaları değiştireceğim. 6 tane ağırlığımız var önde. 25'er kilodan. 150 kilo net. 10 ağırlığa çıkaracağım ama bulamadım şu an ağırlıkları. Yani piyasada bulamadım. Orijinal Tümosan ağırlığı. O yüzden ben de takmadım. Yani bulamayınca bu şekilde bu da.
Bu da Türk traktör, yani New Holland'ın yapımı 5+1 6 metreküp bir yem karmamız var. Bunu bu yıl aldık. Yani sıfır. İyi ki de almışız diyoruz. Daha önce 6 metreküp değil de 4 metreküp vardı. Küçük geliyordu. Bantı yoktu bile. Onu sattık ve bunu aldık. Buna bir 45 beygirlik 82 model Universal var. Onu taktık. Yani onu kullanıyoruz. Hem yakıt açısından hem de manevra açısından bunu kullanıyoruz. Bantlı. Kepçesi pistonu tam içini boşaltmıyordu. Biz de sonra pistona ekleme yaptırdık. Şurada görünüyor bakın arkadaşlar. Orijinalinden biraz kendimiz yaptık bunu. Pistonun içindeki pistonu da değiştirdik. Yani biraz daha ekledik. Bu sefer kepçe tam kaldırıyor. Çalışır vaziyetli videoyu daha sonraki bir zamanda atacağım. Çünkü şu an yakalayamadım. Hayvan bakımından geç kaldım. Bu da 82 model, az önce dediğim gibi 45 Universal var. Bunu yem karmada, sılaj yem karmada kullanıyoruz ve sılaj römorkünde, hayvan gübre römorkünde kullanıyoruz. Kasa çekmede, yani römork çökmede. Çok seviyoruz yani. <laughs> Şöyle söyleyeyim, biraz belki dalga geçer gibi olacak. Bir teneke mazot koyuyoruz. Bir hafta hayvan gübresi çekiyoruz biz bunu. Yani 20 kiloluk, 20 kilo, 20 litre mazot koyuyoruz. Bir hafta, yani bilemedin 6 gün gübre çekiyoruz bununla. Bu çok ağır işe gelmiyor. Sürgü yapıyoruz bundan. Bazı yerlerde düz arazi, yani silindir çekiyoruz. Dörtlü pullu çok güzel çekiyor. Önde ağırlık yok çünkü ön dingillere fazla baskı uygulamasın diye, yani tekerlere ön dingilleri aldık, ağırlıklara böyle bir şey koyduk. Yani bunu daha yeni aldık. Bayağı bir yıl falan olmadı. Yem karma için aldık bunu. Bu da böyle gösteriyor. Şöyle ben size dışarıdan bir açı alayım. Net, net bir şekilde. Bu da gübre dağıtımı markı var. 6 tonluk. Yani bunu 75'e takıyoruz. Pek kullanmıyoruz yani hayvan gübresinde, büyükbaş gübrede kullanıyoruz da bir de büyükbaş gübresi katı olursa, yani cıvık olursa hiçbir işe yaramıyor. Katı oldu mu çok güzel dağıtıyor, yani kuru oldu mu. 4 pervaneli. Bizim yine bu Kula yapımı bu. 6 tonluk dediğim gibi. 5 ton yazıyor ama yani bir üst ilavelerini aldık. Biz tekerle fazla baskı uygulamasın diye. 6 tonu 5 tonluk yazıyor. Üst ilavesini aldığımız için aynı 5+1 yem karmada olduğu gibi 5+1 de bunun üstündeki de. Aldık bu sefer. Bu da 92 model desen yapımı, İzmir Ödemiş desen yapımı bir römorkumuz var. 4 tonluk.
Bunu çift ilave yapmadık. Yani gerek duymadık çift ilaveye. Bu yıl bakalım belki 4 tekerlekli hidrolikli 6 veya 7 tonluk bir römork alacağız. İşin durumuna göre. Aynı şekilde burada aynı 97 model, yani aralarında 5 yaş var. Römork var. Bunu çift ilaveyi takacağız. Yani bunun tekerler biraz daha kuvvetli, biraz daha ilavesi sağlam. Çift ilaveyi takacağız. Karşıda görünüyor bakın. Ama elimiz değmiyor yani. Boş değil şu anlar. En kısa zamanda onları da takacağız. Bu da bizim beshanenin bekçisi George. Kemik bulmuş bir tane hayvan kemiği, onu yiyor. Gel oğlum. Bu da bizim beshanemizin bekçisi. Hakiki Sivas Kangalı. Şu an 2,5 yaşında. Annesi öldüğü için annesi ana sütü ememedi tam. O yüzden biraz boyu kısa kaldı ama şu an 80 santim falan. Bu da 3 metrelik bir sökümüz var. Yeni aldık bunu yani bir buçuk bilemedin. Bir yıl olmadı bile. Belki 8-9 ay. Bunu kullanıyoruz. 3 metrelik bu. 35 mi 40 santimini, 40 galiba, aynen 40 santim genişlik. Bunu bu yıl aldık. Daha önce bir sökümüz vardı eskidi. O yüzden bunu yeni aldık. Aynı ikincisi var bir de 2 metre 80 santimlik bir sürgümüz var burada. Bunu 55'e takıyoruz. Onu 75'e takıyoruz. Çabuk yağmur, hani yağmur yağmadan önce yemini diyemedim pardon. Araziyi çabuk sürgülemek için bunlar ikisi birden aynı anda kullanıyoruz. Yani ağaçları kendi arazimizden çıkarttık. Öyle kullandık. Burada ön yükleyicimiz var. Çanlı marka Ödemiş'ten. Bunu bayağı 8 yıl falan oldu aldığımız. Öndeki büyükbaş hayvan gübresi kullanımı. Bunu bu kepçe, yani bu biraz daha ondan uzun. Bir 30 santim 40 santim hem derin. Bunu da şeyde kullanıyoruz. Tavuk gübresinde, yani tavuk gübresi veya sılajda olduğunda bazen arada kepçe lazım oluyor ve bunları kullanıyoruz. Bu da yem kırma makinemiz. Arpayı, buğdayı, çavdarı veya bezelye gibi birçok ekini, yani tohumu kırma şansı buluyoruz hayvanlar için. 12 veya 14 yıl arası yaşı, yani pek önemli değil yaşı, kullanışlılığı önemli aslında da. Kullanıyoruz. Haftada bir gün veya 15 gün hayvanın yiyecek durumuna bağlı. Kullanma şansı çok hani şansımız olmuyor çünkü hayvanın yiyeceği bitemediği zaman kullanmıyoruz.
Bu da amcamın kendi imalatı, yani şöyle söyleyeyim, beton üzerinde kırma kepçesi betonu çatlattığı veya kırdığı için bunu yaptı amcam. Altı lastikli, yani betonu lastik zemine yiyor. Arada 1 santim veya 1,5 santim mesafe var. Arkasına 40-60 mı 60-60 galiba bir profil kullanmış. İki profili birbirine birleştirmiş, kullanmış. Bu orta pistonun bağlı olduğu bölge. Bu da sol kolun ve bu da sağ kolun bağlı olduğu bölgeler. Bu şekilde yani bir traktörün 30, yani şöyle söyleyeyim, 75 veya 80'lik traktörün koca lastiğini alıp geldik mi, büyük lastiğini alıp geldik mi kullanıyoruz. Değişecek lastik eskimiş, onu kullanacağız. Burada da ilaçlama makinesi ve tohum saçma makinesi, fırfırımız bulunmakta. Ve balyalanma makinesi. Elde çok canlan marka, Elde Ticaret'ten aldık bunu, Balıkesir. 5 yıl oldu buna alalı. Paket makinesi, yani balyalanma makinesine. Yıllık 7000 veya 8000 balya yapıyor. Yonca olsun. Piyasadan çağıran oldu mu gidiyorum. Yani yakın oldu mu. Şöyle yukarıdan alayım ben. Kaç kaburga inan ben de bilmiyorum. Hep birlikte sayalım bakalım. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 19 kaburga. Bu şekilde yani bu da. Bakımlar yapıldı. Amcam ben okuldayken yapmış daha önce. Üstünü laylonla brandayla örtüyoruz. Fırfırımız var burada. 300 litrelik 2017 model. Yuvarlak tip. Özkoç Koçak marka. Konya Selçuklu malı yani bu. O da kullanışı gösteriyor. Bunu da 4 yıl falan oldu aldığımız. Taşlı arazide veya bayır yerlerde mibzenin işi çalışamayacağı yerlerde bununla çalışıyoruz ve üzerinden gaz ayağıyla dediğimiz çizelle geçiyoruz. Bu tohum saçmayı 400 litrelik. Bunu Mısır'da ilaç atımında, ekinle ilaç atımında kullanıyoruz. Meyve yok yani bizde, meyve şu an yok. Bu yüzden çok çalışmıyor, yatıyor. 400 litrelik bu da. Bunda şu an üstü falan tozlu. Bir tane Özdeken mibzemiz var. Dörtlü havalı mibzer. Bunu bu yıl aldık. 32'ye. 2 yıllık bir makine. Tozlu biraz, kusura bakmayın. Yani ıslanmaması için, bunlar hassas makine biliyorsunuz. Islanmaması için örtü altına aldık. Yani yanını sağını kapattık. Çatının altına aldık. Buna tam öz mibzemiz.
18'li 3 metre falan, 3,5 metre falan. 18'li bu çift bölmeli, yani gübre tohum bölmesi. Bunların kullanışını ayrıyeten daha sonra paylaşacağım çünkü bunlar buradan çıkarması var. Vakit alıyor. Bu mısır mibzeni havalı özdeken bakın mısır mibzeni bakımlarını Nisan Mayıs aylarına girişte Nisan son Mayıs gibi bakımlarını tekrar yapacağız. Çünkü mısır ekim zamanı piyasadan çağırıyorlar. Oraya gideceğim. Bizim ailemizde bulunan, çiftliğimizde bulunan ekipmanlar bu şekilde arkadaşlar. Ve eksiğimiz vardır veya hatam vardır şu an benim. Belki amatörce bir çekim olabilir. Sizlerden bunun için özür diliyorum. Videomu beğendiyseniz like atmayı, abone olup beğenmeyi unutmayın.